Evet hadi, hadi güçlü.
Oy.
Onu ancak güçlü kaldırabilir.
Hoba, hoba hop.
O.
Oh çok ağırmış, bu yıl hasat rekorları kıracağız, aferin bize. Hop.
Evet, öyle görünüyor. Bu kadar büyük sebzeleri en son Pubah'a yüzyıllar önce yaptığım gezide görmüştüm. Size bunu anlatmış mıydım çocuklarım?
Canım sadece yüzlerce kez büyük baba.
Ben yorgunluktan ölmek üzereyim. Hadi az kaldı.
Ha, ben de öldüm.
Ah, ben de vahşi ormanda bile daha önce bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum.
Wow, vahşi ormanda mı dediniz büyük baba?
Evet, benim en büyük maceramdı.
Hangi büyük maceranızdan biriydi?
<laughs> O kadar çok var ki. <laughs>
Belki ama bu en büyük maceramdı. Her şey o uzun boylu yaprak yiyenin üzerine bindiğimde başlamıştı.
Uzun boylu ne?
Yaprak yiyen gözlüklüm. Çok uzun, uzun boyluydum. Hatırladığım kadarıyla etrafta koşup duran siyah beyaz atlar vardı. Günlerdir yolculuk ediyordum ve iyi bir yemeğe ihtiyacım vardı. Her şey yolunda ve çok şirin gidiyordu. Tabii o korkunç yaratığa rastlayıncaya kadar küçük şirinler. Aa, dişlerin ne kadar güzel cici kedicik. Aa, bunu daha önce söylemiş miydim küçük şirinlerim, hiç bu kadar korkmamıştım. Usludur cici kedi. Ne? Aa, ah! Ve birden mısır unu lapası canavarından kaçarken bataklığa saplandığımı hatırlıyorum.
Ya büyük baba yapma, buna gerçekten inanmamızı beklemiyorsun değil mi? İnsan yutan bataklıklar.
Canavar kediler. Çizgili atlar ha? <laughs>
Evet, bunlar gerçekten çok komik büyük baba.
Şşt, sonra ne oldu duymak istiyorum.
Ha evet, sonra ne oldu büyük baba?
Pekala, o anda son nefesimi veriyorum sandım şirinlerim. Heh. İmdat! İmdat!
Gel Cimba, bir tane daha. <laughs> Çok güzel.
Birileri yardım etsin, imdat!
Aman tanrım. Sen ne biçim bir yaratıksın?
Bekle biraz, beni çıkart buradan.
Aa tabii. Tut bakalım.
Evet, işte tanımadığım bir dünyanın ortasındaydım. Genç ve güzel bir kız beni bataklıktan kurtarmıştı.
Adı Amani'ydi ve söylediğine göre kabilesinin prensesi olacak yaşa gelmişti. Sonra beraber yemek yedik ve birçok şey konuştuk. Özellikle de yanından ayırmadığı o sihirli davulundan. Yani sen bu davula sihirli mi diyorsun?
Evet. Bana onu kraliçe vermişti. Yani annem. Hayvanlara uysallaştırıcı bir gücü olduğunu söylerler. Onu ormana ilk defa gittiğimde vermişti bana büyük baba.
O koca kediyi gördükten sonra size inanırım küçük hanım.
Bu davul ailemizde kuşaktan kuşağa geçer durur. Bir gün ben de kraliçe olduğum zaman onu kendi çocuklarıma vereceğim.
Çok şirin bir şeyim. Gerçekten çok cana yakın insansınız küçük hanım. Ama üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Aa, halkımla tanışmak isteyeceğinizi sanıyordum ama.
İyi olurdum ama mümkün olduğu kadar kısa zamanda Şirinler Köyü'ne geri dönmeliyim. Görüşürüz Amani. Bir gün krallığından yine geçerim.
Güle güle küçük Şirin.
Ve bu onun son görüşüm olmuştu.
Ha, çok şirin büyük baba. Ne güzel bir hikaye ama.
Biliyordum.
Ormanda sihirli davul olan bir prenses. Hadi yapma. <laughs>
Ama doğru, her kelimesi. Benim çelik gibi bir hafızam vardır.
Ama paslanmış çelik gibi büyük baba. Kı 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 kı.
Zavallı büyük baba.
Evet sevgili halkım. Güney kıtasından gelen değerli konuklarımızı karşılamaya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kraliçe Taşa ve Prenses Amani. Görüyorsunuz, bu egzotik vahşi hayvanları krallığımıza korumamız için bağışlıyorlar. Onlar artık bizim emanetimiz.
Oh, bu korkunç bir şey, inanılmaz.
Çok dağılın. Amani, çabuk davulun. Korkmayın. Kızımın davulu bu hayvanları susturur.
Oo, müthiş.
Ah.
Müthiş. Hey Whitlow. Şu kalabalığa bir baksana dostum. Eğer o davulu ele geçirsek hayatımız boyunca rahat yaşarız, bundan eminim.
Peki Kral Gerard'ın korumaları ne olacak?
<laughs> Korumalar için bir planım var. Kız içinse ya, o sorun çıkarmaz. <laughs>
Lütfen büyük baba biraz daha Prenses Amani'den bahseder misin?
Hadi ben de çizgili atlardan bahsetmeni istiyorum büyük baba.
<laughs> Belki yarın küçük şirinlerim. Artık yatma vakti geldi.
Evet, sonunda bana inandılar galiba.
Çocuklar baksanıza. Siz Büyük Baba'ya inanıyor musunuz?
Nasıl yani?
Büyük Baba'nın hikayeleri çok gülünç. Sizce de öyle değil mi?
Ha, hayır değil.
Aa, bence öyle. Peki sen hiç çizgili at gördün mü? Büyük Baba çok yaşlandı. Beyni şirin şehriyesi gibi oldu bence.
Hmm, bu çocuklar neden bana inanmıyorlar acaba? Onlara hikayemi ispatlayacak bir şey bulmalıyım.
Kuzeyde olmamızdan öyle heyecan duyuyorum ki anne. Sen de yıllar sonra tekrar o şirinle karşılaşabilir miyim?
Aman lütfen. Artık çocukluk fantezilerini bırakmanın zamanı gelmedi mi? Ne dersin kızım?
Ama anne, onu gördüm, gördüm.
Tamam Whitlow, çabuk ve sessiz olmalıyız.
Aa!
Burada neler oluyor?
B- bilmiyorum efendim.
Ağları toplayın arkadaşlar. Onları yakalamalıyız.
Sizinle gelsem iyi olur. Adamlarınız hayvanları korkutabilir.
Nasıl isterseniz Kraliçe Taşa.
Ben de geliyorum. Belki davulumla onları sakinleştirebilirim.
Davulunu burada çalarsan memnun olurum. Daha güvende olursun.
Haklısınız. Korumalarımdan birini seninle bırakayım. Hadi yürüyün. Acele etmeliyiz.
<laughs> Ne kadar eğlenceli.
<laughs> Şimdi gidip sihirli davulu ele geçirmeliyiz.
Hmm. Şirin şehriyesiymiş. Heh, buna kim cesaret edebilir? Ha? Bu da ne? Şirinler aşkına. Bu sesi nerede duysam tanırım.
Ay, ay, ne? Bu, bu, bu ne bu? Hey, neler oluyor?
Şirinler çabuk gelin dinleyin.
Bence adamlarınızı geri çağırmalısınız Kral Gerard. Aa, gerek yok. Onlar zaten davulun sesine geleceklerdir, merak etmeyin.
Ne oldu? Aha.
Sakin olun küçük hanım.
Biz sadece davulu istiyoruz.
Çabuk Cimba.
Ee, bu kız çok hızlıymış.
Hadi acele et. Onu kaçırmamalıyız.
Neden davul çalmıyor artık?
Bi bi bilmiyorum.
Sanırım onları yakaladılar.
Hmm, davulu duyamıyorum. Siz duyuyor musunuz?
Ben de davul sesi duymuyorum.
Ben de öyle.
Hiçbirimiz duymuyoruz.
Ben de öyle.
Davul sesi yok işte.
Sakin olun, beni dinleyin.
<laughs> Bundan asla vazgeçmem.
Ay, neler oluyor burada? Ben yatmaya gidiyorum, uykum geldi.
Olamaz. Yine bir büyük babanın hayallerini dinleyeceğiz. Ben yokum.
Size söylemiştim, duymuyor musunuz? Davulun sesini duymuyor musunuz? Çok yakınlardan geliyor.
Aa, belki de rüya görüyorsundur.
Ne diyorum sanıyorsun? Seni duyarsız ihtiyar, bu rüya değil, sana söylüyorum.
Bana sorarsanız büyük baba kafayı yedi çocuklar.
Bu doğru değil gözlüklü. Seni büyük babaya söyleyeceğim.
Bak canım, anlamak zorundasın. Bazen yaşlı şirinlerin kafası çabuk karışır. Hayal kurarlar. Ben, ben şahsen...
Hayır, hayır, yanılıyorsunuz. Büyük baba, büyük baba. Büyük baba, diğerlerinin ne dediği umurumda değil. Ben hala sana inanıyorum.
Bunu duymak istiyordum. İnanmalılar.
İyi bak Whitlow, buralarda bir yerde olmalı.
Buraya gel Cimba. Bizi görmemeleri gerek.
Şimdi biz kuzey ormanlarında bitki toplarken üç şirinin de güneye gitmesini istiyorum.
Nasıl istersen Şirin Baba.
Evet, umarım büyük baba yalnız dönmez. Büyük baba, ha büyük baba, biz bitki toplamaya gidiyoruz. Sen de gelsene.
Hiç sanmıyorum. Bak, kimsenin bana bunak damgası vurmasını kaldıramam.
Aa, ama büyük baba.
Hmm. Tamam tamam, sen koş bakalım. Ben sana yetişirim çocuğum.
Ee, peki büyük baba.
Üzgünüm efendim ama bütün hatırladığım bu. Ben kalktığım zaman prenses çoktan ortadan kaybolmuştu.
Aman tanrım.
Zavallı kızım.
Hayvanları aramayı şimdilik bırakmalıyız. Bir an önce prensesi bulmalıyız. Bütün adamları hazırlayın.
İşte oldu Cimba. Artık bulamazlar. Eğer bizi bulurlarsa en azından davul güvende olur.
Buraya gel dostum. Bak onu yakaladım.
Hadi koş. Aa! Aa, hayır.
<laughs> Bizi epey uğraştırdın küçük yaramazı. Söyle bakalım davul nerede?
Size asla söylemeyeceğim.
Aa, söyleyeceksin prenses ya da ben seni...
İşte tuzağa düştü. Evet, Kral Gerard onu aramak için adamlarını göndermiştir. Burada bir süre bekleyelim. Akşam vakti olunca gidelim.
Evet, akşama kadar saklanabiliriz.
Dürüst ol Şirin Baba. Büyük babanın durumundan çok endişeleniyorum. Aklı başında değil gibi.
Aa, ne dedin gözlüklü?
Boş ver Şirin Baba. Sen de duymadın mı? Canavar kediler, uzun boylu yaprak yiyenler, çizgili atlar. Ha? Ay Şirin Baba!
Neler oluyor?
Bu atın çizgileri var. Nereden geliyor acaba? Hiçbir iz göremiyorum şirinler. Ey, ay.
İyi misin, iyi misin?
Umarım Şirin Baba.
Vay canına, bu uzun boylu bir yaprak yiyene benziyor.
Bunu söylemekten nefret ediyorum ama galiba ben de hayal görüyorum.
Ah! Ah, bu canavar kedi!
Koşun küçük şirinlerim, çabuk! Bu taraftan!
Oh tanrım, tanrım, ölemeyecek kadar güzelim.
Ay gene mi?
Ay büyük babaya yardım edemeyeceğim için çok üzgünüm Şirinler. Bıraktığımda çok üzgün görünüyordu.
Hey, belki de ona benim hediyelerimden birini verirsem iyi olur. Ne dersiniz çocuklar ha?
Ben ciddiyim şakacı.
Aa, merak etme, eminim yakında büyük babaya kavuşacaksın. Aa! Oh, oh!
Ha, Şirinler aşkına bu da neydi?
Zıplayan kunduzlar. Bu bir davul. Aa, büyük babanın anlattığı hikayedekinden olmalı.
Evet sevgili prenses, birkaç saat burada kalınca daha da güzelleşeceksiniz ve umarım fikrinizi değiştirip bizimle konuşursunuz.
Evet, bir dahaki sefere bu kapıyı açtığımızda bize davulun yerini söyleyeceksin.
Ya da sonsuza kadar bu gördüğünüz son oda olacak amani.
Ne yapacağım ben şimdi?
Hmm, belki de haklılar. Belki de çok yaşlandım. Belki de hayır. Bilmiyorum. Evet, olabilir. Beni dinleyin, ben artık kendimi buldum.
Ha, büyük baba, büyük baba. Bak ne bulduk.
Evet, evet. Güzel bir şey değil ama bu... Şirinler aşkına bu Prenses Amani'nin davulu. <laughs> Onu duyduğuma emindim zaten. Bir dakika, onu nerede buldunuz?
Ormanda.
Yaprakların altında.
Ha, çok ilginç.
Belki de prenses kaybolmuştur. Neden onu çağırmıyorsun?
Çağırmak mı? Nasıl?
Davulu şirinleyerek.
Evet büyük baba, hadi çal.
Evet, neden olmasın? Bir kere deneyebilirim.
Şirinler aşkına.
Ay, sanırım gitti.
Oo, küçük şirinler. Bütün bu olanlar başımı döndürdü. Üstelik başım da çok ağrıyor.
Sanki başıma vuruyorlar.
Başına vurmuyorlar. Bu ses Şirinler Köyü'nden geliyor.
Umarım o canavar kedi bir daha buraya gelmez. Gelin küçük şirinlerim, çabuk.
Ya bu kadar gürültü varken ben nasıl egzersiz yaparım söyler misiniz?
Güçlü, büyük baba krallık davuluyla Prenses Amani'yi çağırmaya çalışıyor.
ee, Ne dedin?
<laughs> Şu komik atlara bakın.
Yapma ya. Ben neden komik bulmuyorum peki? Anne.
Şirinler aşkına.
Aa, bu da ne?
Ee, hadi gel. Sen şirinleri ısırmazsın değil mi? Ha, ısırmazsın.
Şaşırtıcı. Demek bu davul sesi bu yaratıkları buraya getirdi, öyle mi küçük şirinlerim?
Acaba burada neler olduğunu öğrenebilir miyim?
Biz de bilmiyoruz.
Simba, eski dostum, Prenses Amani nerede?
Galiba tehlikedeymiş.
Ona yardım etmeliyiz Şirin Baba.
Simba, bizi hemen prensese götürmelisin.
Onun bu kulübede olduğunu mu söylüyorsun? Aa, acele etmeliyiz.
Çok dikkatli olmalıyız küçük şirinlerim, çok dikkatli.
Evet, güneş batalı çok oldu Rock. Küçük bayanı kontrol etmemizi ister misin?
Aa, ne dersiniz ona kral suitini verelim mi efendim? <laughs>
Prenses.
Aa, küçük Şirin. Burada ne yapıyorsun?
<laughs> Küçük dostumun başına kötü bir şey gelmiş galiba.
Seni en kısa zamanda buradan çıkaracağız.
Hah, bir şirin daha.
Sizin gördüğünüzden daha fazlası var.
Şansımız varmış ki bu ipi odunlukta buldum. Pek uzun değil ama.
Hadi Whitlow, bakalım yeni arkadaşımız bize yardım etmeye karar verdi mi, gidip onunla konuşalım.
Tamam güçlü, şirinleyebiliriz.
Tamam Şirin Baba, hadi onu duydunuz. Hep beraber şirinliyoruz. Hoba hey!
Gidelim prenses.
Bir şey mi patladı?
Çabuk ol büyük baba.
Sen ne biçim yaratıksın?
Ee, çok komik. Aynı soruyu ben de sana soracaktım şimdi.
Büyük babayı yakaladılar.
Aa, hayır.
Burada onlardan daha çok var Rock. Prensesi kaçırıyorlar.
Hmm, belki de değiş tokuş yapmak istiyorlardır, olamaz mı?
Tamam size aptallar.
Büyük babayı hemen bırakın.
Hmm. Siz hiç merak etmeyin efendim. Ayak izlerini takip edebiliriz.
Pekala, işte sonunda bir yol bulabildik.
Aslanlar!
Gidelim.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum şirinler.
Asıl büyük babaya teşekkür etmelisiniz.
Ha, ne kadar şirin. Bugünden sonra büyük babanın anlattığı bütün hikayelere inanacağım.
Evet, evet, evet.
Ama ne?
Anne!
Bu küçük yaratıklar da ne?
Onlar şirinler. Görüyorsun, onlar gerçek işte.
Evet, sana inanıyorum.
Evet, demek bize yardım eden sizlerdiniz küçük şirin dostlarım.
Biz her zaman yardıma hazırız Kral Gerard.
Ay, ya bırak bizi, bırak, bırak biz sana bir şey yapmadık. Bırak bizi, bırak, ne olur ne olur yalvarıyoruz, bırak. Ay, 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 aman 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 aman.
<laughs> Sorun ne? Daha önce canavar kedi görmediniz mi çocuklar?
Evet büyük baba, bu hayvanlar senin söylediğinden de büyük görünüyor değil mi?
Evet, herhalde orman dünyada görmediğimiz acayip yaratıklarla doludur.
Evet, daha sizin görmediğiniz bir sürü yaratık var ormanda. Kocaman pireler, sıçrayan dev böceklerle doludur ormanın derinlikleri.
Sıçrayan dev böcekler mi?
Evet, doğru şirinler. Üstelik bir de insan denen yaratıklar var. Bizim tanıdıklarımıza pek benzemezler. Bir de göbeklerinde cepleri olan tavşanlar.
Ha, bu çok şirin.
Evet, ve böyle zıplaya zıplaya geziyorlar.
Büyük baba, büyük baba, büyük baba!
Senin sorunun ne gözlüklü, şimdi bir vuracağım.
Sorunun mu ne? Tamam, çizgili atlara lafım yok ama göbeğinde cebi olan dev tavşanlara inanacak değilim herhalde. <laughs> Hey! Tamam, söz veriyorum, artık söylediklerinden şüphe etmeyeceğim büyük baba.